Arkadaşlar merhaba, bugün Roblox'ta çok garip bir oyun buldum. Bitmeyen Tren Sürüşü diye bir oyun buldum. Bu arada arkadaşlar Roblox'lar ne yapıyor burada? Neyse orasını boş. Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. Burada fener var, alsam mı? Alayım arkadaşlar. Nasıl alacağız? Heh, dur. Heh. Sağ ol kanka verdiğin için. Daha burada televizyon var. Televizyonda gökkuşağı rengi var. Dur. Aa, bu ne? Bir şey geldi. Yeni etkin. Aa, bu... Lan yeni bir tren geldi. Fire havai fişek treni herhalde. Aa, havai fişek treniymiş arkadaşlar. O ne lan? Arkadaşlar şurada sarı bir şey var, gördünüz mü? Sarı bir şey var orada, dur, oraya da gideceğiz. Havai fişek aldım. Mavi havai fişek diye bir şey var. Dur kırmızıyı alayım. Kırmızı havai fişek. Bakayım nasıl bir şeymiş. Ana. Havai fişek yok oldu lan. Havai fişek yok oldu arkadaşlar. Neyse bu fener gece olduğunda kullanır. Aa, oğlum çok güzelmiş bu. Dur dur. Mavi ateş. Mavi havai fişek. Nerede patlıyor bunlar şimdi? Ha, güzelmiş. Tamam, bunlar kalsın bize arkadaşlar. Feneri de karanlık olduğunu kullanırız. Neyse biz şu gördüğümüz şu sarı yere gidelim bakalım orada ne varmış. Merak ettim ben he. Ne var acaba orada? Ana bu ne? Bu ne lan? Burada tekne gibi bir şey var arkadaşlar ama treni iple bağlı. Müzik var ama neyse müziği kapatalım. Aa, sürüyorum lan. <laughs> Bunu sür. Geri gittiğimizde trenden uzaklaşıyor. Tamam. Güzelmiş lan bu. <laughs> Ben bunu da akşama kadar oynarım. Oğlum takıldık lan. Daha geri gidemiyoruz ip yüzünden. Neyse dur ileri gidelim ileri. Aa dur, bu ne lan? O ne? He, havai fişek araba var lan burada. Arabanın ne işi var oyunda, neyse. Herhalde oyunda araba treni var. Etkinlik dükkanına bakalım bir. Aa bak, araba treni varmış burada. Oha.
Oha arkadaşlar, araba oluşturan bir tren varmıştır. 25 Robux istiyor gelmesi için ama belki birisi satın alıp gelir. Neyse biz trene geri dönelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ölebiliriz çünkü. Ben bu havai fişeklerini sevdim arkadaşlar. Bakayım havaya gitti. O ana sistem mi? Lan Roblox sistemi var oyunda ama adını sistem yapmış adam. Lan! Oğlum ne yaptın sen, araba tekneyi sürüyor ama. Oğlum gelsene oğlum geri. Aa, yine parti treni geldi. Ben intihar ediyorum abi sen. Allah Allah. Adam intihar ettiğimi duyunca trene geri gideceğim dedi. Ulan sen var ya ne çakalsın he. Aa bu ne? Bir dakika. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey, burada bir şey çıkmıştı ama. Bir dakika, bu ne? Trenden ipi koparıyor mu? İpi kopar. O ne? Abi bu ne? Lan yavaş yavaş. Beni bekleyin, dur ben de geliyorum. Kardeşim üzgünüm ama yerini al. Çocuğun yerini alacağım dedim. O yerini kendi yerini aldı. Ben de buraya oturayım o zaman. Agalarla yan şekilde bir tekneyle gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar komik olmadı ama gülenler vardır bu arada. Gülenler vardır. Ya ben şu parti trenine gitmek istiyorum. Oğlum biz niye havada uçuyoruz? Biz niye havada uç... Oğlum çocuk ördeğe binmiş lan. Biz niye havada uçuyoruz? Oğlum biz havada uçuyoruz lan. Ay burada top gibi bir şeyler vardı ama. Aa çöle geldik. Tünelden çıktık, çöle geldik arkadaşlar. Aa bu arada Fener'le havai fişeklerimiz gitmiş. Aa, oğlum bir anda aşağı ışınlandık. Dur lan dur, ben gidiyorum. Ya Allah ben fener alacağım dur. Bu ne? Yumurta var burada. Vazo mu? Vazo gibi bir şey ya da yumurta. Ha, burada fare var. Ne yapıyorsun fare kardeş? Neyse boş ver lan. Benim acilen şu trene gitmem lazım. Parti trenine gitmem lazım. Bu ne? Oğlum burada da mı fare var? Fareler mi basmış lan? Bu ne? Hayat bir kanalizasyon borusu gibidir. Bazen sadece akışla gitmeniz gerekir.
Ha? Arkadaşlar siz bu farenin dediğine bakmayın. Nasıl bir şey söylediyse artık. Arkadaşlar bu müzik sesi, ben müzik kapatmıştım ama herhalde şu parti treninden geliyor ses. Parti treni gitti mi lan bu arada? Dur bir dakika. Ben şimdi kapattım, tamam. Oğlum bu televizyonda neden yanıp sönen bir ışık var? Gökkuşağı renginde bir şey var. Aa, gökkuşağı demişken Rainbow Friends aklıma geldi lan. <laughs> Bu arada Rainbow Friends videosu için 5 abone olmamız lazım. 5 abone olduğumuzda Rainbow Friends videosu gelecek. Ve arkadaşlar Chapter 2'si de çıktığı için de Chapter 2'sinde 10 abone olduğumuzda çekeceğim arkadaşlar. İlk hedefimiz arkadaşlar 5 abone. 5 ilk hedefimiz arkadaşlar 5 abone. 5 abone olduğumuzdan sonra Rainbow Friends videosu. 10 abone olduğumuzda ise Rainbow Friends Chapter 2 videosu. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. O. Bunlar neden zıplayan toplar var? Zıplayan toplar var. Top yağmuru arkadaşlar. Top yağmuru var. Olmuş haberlere yazdırılmalı. Ne alaka oğlum? Top yağmuru ne lan? Top yağmuru ne alaka arkadaşlar? Ana top geldi lan, alsaydım mı? Bir tane top alsaydım. Ana trenin üstüne çıkın. Oğlum kafama düşmesin bak toplara. Mavi topu alsaydım keşke, düşmüştü. Oğlum gitmeyin lan, beni bekleyin. Oğlum bunu siz istediniz lan. Siz istediniz bunu. Gelin lan buraya. Çek lan. Çeksen oğlum ipi. İpi çek lan. Oğlum ipe bas, gelsin buraya. Lan gelseniz oğlum. Oğlum bas şunu. Şuna bassana oğlum. Sen ne diyorsun oğlum 2 saattir? Oğlum gelsenize lan buraya, burada kaldık ya gerizekalılar. Neyse boş verin arkadaşlar yani. Ya burada köpek var. Merhaba köpek. Sen kafan köpeğe mi döndü yani? Arkadaşlar çok garip, bir insanın kafası köpeğe dönemez. Anlayın bunu yani. Neyse boş verin onu. Biz oyuna devam edelim. Oğlum gelmiş bunlar. Biz köpeğe bakarak gelmiş. Oğlum dikkat. Oğlum tren çok hızlı. Ana çocuk öldü lan. Neyse. Abi ben şu ördeğe bineceğim. Ben ördek istiyorum. Baba ben ördek istiyorum. Baba abim ördeğe bindi. Şuna kız ya. La ben çocuk muyum? Ne çocuk gibi davranıyorum? Boş verin arkadaşlar. Biz devam edelim oyuna. Oğlum havaya uçtuk da bir aşağı inin. Benim yükseklik korkum vardı, aşağı inin. Arkadaşlar ben niye korkuyorum ki? Oyundan aşağı mı düşeceğim sanki ya?
Ha, in şöyle aşağı adam akıllı ya. Evet ben geri gideyim. Aa bu ne, balonları etkileştir. Allah. Balonları etkinleştir diyor. Havaya mı uçacağız abi? Havaya mı uçacağız lan? Tamam bunu da etkinleştir. Bunu Allah. Lan ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu? Az önce bilen var mı? AFK mı kaldı? UFO mu? UFO'lardan Allah. Lan beni kaçırıyor UFO. UFO'lardan mı kaçacağız lan biz? Bir dakika ben yukarı çıkacağım. Lan UFO'lar gelmiş. Uzaylılar gelecek dur. UFO'lar gelmiş. Dur şimdi UFO beni alsa ben uzay gemisinin içine mi gireceğim? UFO'nun içine mi gireceğim? Lan beni de alın lan UFO'nun içine. Şerefsiz uzaylılar beni de alın. Lan ben uzaylı mıyım? Neye giriyorum ya? Gel lan buraya oğlum, sen beni mi çekiyorsun? Gel buraya, işini bitireceğim seni. Sen beni çekemezsin asla. Bak hala çekiyor. Gel lan buraya. Senin işini bitireceğim. Bu uzaylılar arkadaşlar çok inatçı. Hala beni kaçırıyor bak. Lan bir bıraksana beni. Bırak oğlum. Ne biçim bir uzaylısın sen ya? Bak hala geliyor ya. Hala geliyor. Bir gitsene oğlum peşimden dur. Dur benim şuraya gitmem lazım. Acil oğlum buraya gelin lan. Pislik herifler buraya gelin. Dur ben de geleceğim sizle. Beni de alın lan. Beni de alın. Oğlum beni de alsanıza gerizekalılar. Ya hala beni almıyor bunlar ya. Dur ben sizi buraya çekmez miyim lan? Nasıl çekeceğim? Nasıl çekeceğim oğlum? Şunu. Ha dur. Heh. Hadi bakayım. Şimdi ne yapacaksınız? Allah Allah. Hep siz mi almayacaksınız bir kere? Hep siz almayacak mısınız ya beni? Oğlum bu kediymiş lan. Yani oğlum bu kedi. Yani arkadaşlar bir insanın köpeğe dönüşmesi bitti. Bir insanın kediye dönüşmesi başladı. Bu kadar da saçmalık olmaz yani abi. Ne? Oğlum bu benim dedi. Oha, oha dedi lan bu. Neyse boş ver. Oğlum bunun üstünde kokomelon var lan. Kokomelon var bunun üzerinde. Oğlum bebek herhalde, kokomelon var üzerinde. Hanımefendi üzgünüm ama yerinizi alacağım. Adamın üstünde kokomelon var. Yine mi yağmur top? Yine mi lan? Yine top yağmur arkadaşlar. Kafama düşmesine. Kafama düşerse kafayı yerim ha.
Oğlum bir araba treni gelsin ya. Araba süreriz ne güzel. Araba treni gelse çok güzel olur lan. Dur car train yazacağım, bakayım birisi bir şey diyecek mi? Car train. Car train yazdım. Bakayım biri, oğlum yanlış yazmış ama char yazmış. Bakayım oğlum ne oluyor lan? Adam akıllı kullanın şunu. Dur ben kullanırım abi. Direksiyonum benimdir. Tamam şu an kontrol bende. Şu an kontrol bende abi. Tren doğru geliyorum, tamam çekmenize gerek yok. Ben trene doğru geliyorum. Çekmenize gerek yok. Biraz zor geliyorum ama. Tamam gel. Gel gel lan sen de gel. Lan beyaz kapşonlu gelsene. Aman gelmiyorsan gelme. Ha bu geldi en azından. Ara sıra AFK kalabilir. Aa, başka bir yere geçtik. Geri gidiyorum ama. Havada mı uçuyoruz yoksa ön mü kaldırıyoruz? Allah bilir de bir kişi gitti. Oğlum biz hem uçuyoruz hem ön kaldırıyoruz. Bu ne Allah aşkına ya? Öyle bir şey yok abi. Arabayı ben araba ne Allah aşkına? Pardon oğlum ben şey diyecektim de tekne. He, tekne kontrolü bende olmasın da yeter. Oğlum lan ne? Lan ne oluyor? Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Lan çıldıracağım oğlum, ölmek istemiyorum. Çıldıracağım ölmekten yeter lan. Tamam bu sefer tamam. Bu videoda sinirlenmeyeceğim abi. Sinirimi kontrol edemiyorum. Ben ara sıra siz orasını karıştırmayın. Aa, bu ne mağaza? Dükkan. Bakayım dükkanda neler varmış. Toka. Haberim bana arkadaşlık isteği gönderdi. Kabul ettim de. Neyse. Pizza. 8000 saat. Oha. Bir pizza için 800 saat oyunda durulur mu yani? Hayır. O kadar da değil. Aa, Blox Cola. Blox Cola alak mı? Aa, Blox Cola aldım dur. Dur içecek biraz. Oh içim. Lan. Ben niye yandan içiyorum bunu? Zar zor içiyorum ama neyse. İçim yanmış arkadaşlar biraz. Yok ben bu kola içemeyeceğim. Bir adam akıllı ağzıma gelsene ya. Arkadaşlar kazıklandık. Gerçekten kazıklan. Ana meteorlan düşüyor lan, meteor düşüyordu. Lan meteor düşüyor. Oğlum meteor düşüyor lan. Tren de kal. Bak, tren yıkılmasın he. Dünya para zaten bu trene. Oğlum kafama düşüyordun lan. Kafama düşüyordun hayvan oğlu hayvan. O nasıl meteor öyle, dur. Oğlum bak meteorlar düşüyor bak. Ne zaman bitecek bu? Çok karşıma meteorlar geliyor da.
Ben tren sonuna gidiyorum, dur. Dumanlar var orada, dur. Dumanları ne yapalım ki biz? Tamam geldik. Oğlum biz bir dakika. Oğlum biz geri mi gidiyoruz, ileri mi? Nasıl bir şey oğlum? Bu nasıl bir yol lan? O kadar hızlı mı gidiyoruz, yavaş mı Allah bilir ya. Neyse siz orasını karıştırmayın arkadaşlar. Biz devam edelim oyunumuzu. Meteorlar durdu lan. Meteorlar stop. Ben şuradaki tekneye gidiyorum arkadaşlar. Ben o tekneye gidip geleyim. Meteorlar sayesinde canım birazcık gitti ama en azından ölmedim. Zar zor geldim meteorlar yüzünden. Bak arabayı ben hala araba diyorum ben. Buna araba deme. Bak tekneyi sen sür oğlum. Bak sen sür tekneyi. Lan tekneyi sürsene bak. Tekneyi sür gerizekalı. Bak şuraya oturacaksın, şuraya. İlla benim sürmemi mi istiyorsun herkes ya? Bakın ben iyi bir şoför değilim. Daha ehliyetim bile yok. Şunu anlamanıza gerek kalmadı çünkü bunu ilk defa söylüyorum size. Ya şu balonları bak, şu ipi koparsak da şu balonları etkinleştirip uçabilsek keşke, ne güzel olurdu. Aa burada köprüden geçiyoruz. Lan Güney Atlas Okyanusu köprüsünden mi? Kuzey Atlas Okyanusu var ya. Hani arkadaşlar Kuzey Atlas. Aa tam ben de derken parti treni geldi, dur. Hadi parti yapmaya gidelim kankalar. Kankalar gelin parti yapmaya gidelim. Gel parti yapmaya gidelim lan. Bu beni takip mi ediyor? Yok. Hadi gel parti yapalım. Aa sen nerede geldin lan buraya? Ben birazcık burada eğlenip geliyorum. Kulağımın pası kaldırıldı abi. Bu nasıl bir sestir lan? Kulağımın pası kaldırıldı lan. Öyle bir ses. O sahneyi öylesine koydum arkadaşlar. Orasına bakma. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Oyun güzel bence bana göre. Siz de oynayabilirsiniz. Oyunun ismini veriyorum. Bitmeyen Tren Sürüşü diye bir şey arkadaşlar. Eğer bu oyunu sevdiyseniz, yani oyundan keyif aldıysanız, Roblox oynuyorsanız yani oyunun adını söyledim yani. Girip oynayabilirsiniz. Arkadaşınız da varsa beraber oynayabilirsiniz yani join olup. Evet. Güzel yani oyun. Ben burada kolayı içerken ben de burada videoyu kapatacağım. Son kez bir yok, ben içimi rahatlatamayacağım ki bu kola yüzünden.